İşte nous, episteme, tekne, sofia ve beşincisi de phronesis. Phronesis özellikle ortak düşünme alanı olan politikada ve etiğin de bunu temellendirdiğini söylersek Aristoteles için, yargılarımızı yönlendirmesi gereken bir yetenek ve bir yeterlilik olarak formüle edilebilir. Yani bir şekilde enine boyuna düşünmeyle alakalı bir şey. Ve politika ve etik gönderimleri olan, hatta doğrudan onlarla ilişkili bir nosyon. Ve bu bağlamda da kamusal tartışmalar genel olarak bu yetiyle yapılır. Pratik alanla ilgili yani doğrudan. Yani olumsal olanla ilgili, başka türlü olabilecek nesnelerle ilgili tartışıyoruz. Eylemlerimizle ilgili. Phronesis, insan için iyi ve kötü şeylerle ilgili olmak üzere aklı içeren doğru ve pratik bir yargılama tarzı. Yani phronesis, doğru tercihler, doğru değerlendirmeler yapabilmeyle alakalı. Bu bağlamda özellikle burada da Ronald Beiner'den yararlanıyorum. Bu da yine aynı kitapta, Özlem'le derlediğimiz kitapta Hakan Çörekçioğlu'nun yazısında. Bir tür phronesis sadece bir yargılama yeteneği olmaktan çıkar, doğru yargıya uygun eyleme meselesine dönüşür. Yani eylemde cisimleşmiş yargı diyor Ronald Beiner. Şimdi buradan hareketle şu öne sürülebilir. Yani tragedya dediğimiz şey insanın tecrübe alanını genişletiyor. İnsanın kendisiyle ilişkilenmesini mümkün kılıyor seyirci olarak düşünürsek ve kendi hakkındaki bilgisinin de artmasının zeminini sunuyor. Yani insani tecrübenin derinliklerini tanıma fırsatı veriyor. Şimdi buradan bugün özellikle birçok politika felsefesindeki teorisyen diyor ki adalet, politik rasyonizm, demokratik politika ile ilgili tartışmalar yaparken edebi eserlere, özellikle de tragedyalara bakabilirler. Mesela bunlardan biri Nussbaum. Özelde tragedi eserlerinin, genelde de edebi metinlerin hem etik ve politik refleksiyonumuza ışık tutabileceğini söylüyor, hem de yurttaşlığın olmazsa olmaz koşulu o deliberatif, yani enine boyuna düşünme pratiğini geliştirebileceğini öne sürüyor. Bu çerçevede Aristoteles şu şekilde, yani tragedya bağlamında ve Phronesis'le ilişkisi bağlamında şu şekilde tanımlamak mümkün. Katarsis, izleyicinin etik gelişimine, pratik bilgeliğinin geliştirilmesine hizmet eder.
Ne üzerine düşünür seyirci? Kendisi ve başkası üzerine düşünebilir. Ne üzerine düşünür? İyinin ve kötünün ne olduğu üzerine düşünebilir. Değil mi? Karakterleri görüyor orada, yaşananları görüyor. Adil ve adil olmayan davranışlar üzerine düşünebilir. Yine Eumenidlerden bir şey okuyacağım. Yaptığımın suç olduğunu inkar etmiyoruz diyor Orestes. Yargılanıyor. Katil cinayetten yargılanıyor. Ama diyor bu kanlı cinayet haklı mı, haksız mı görünüyor sana? Suç olduğumu inkar etmiyorum. Suç işlediğimi inkar etmiyorum ama haklı mı haksız mı? Dolayısıyla bir adalet tartışmasını burada başlatabilir böylesi bir söylem diyor. İşte politika felsefesiyle ilişkilendirir. Dolayısıyla tragedya bir tür eğitme şekli. Yurttaşların yargı yetilerini geliştirmelerine ilişkin ve yine söyledik o ortaya çıktığı dönemle ilişkili olarak demokratik polis yaşamının daha düşünümle ilişkili yönünü sorgular ve geliştirir. Yani eleştirel refleksif bir faaliyetin önünü açar ve bazı soruların sorulmasına zemin hazırlar. Politik uzlaşımların meşruiyeti ve etik statüsü nedir? Yasalar ve kurumların mahiyeti nedir? Kamusal hayatın rasyonelite ile ilişkisi nedir gibi sorular. Şimdi burada değerli dostum Devrim Sezer'in Medea'nın Yaraları ve Euripides'te Adalet ve Merhamet başlıklı yazısında Medea ile ilgili yaptığı analizde şu soruları soruyor, onları paylaşmak istiyorum. Medea'yı da çok kısaca özetleyelim. Kreon tarafından bir şekilde kentten ayrılması istenir ve Medea da bir şekilde bir öc almak ister. Tabii hikayenin çok başka boyutları var ama çok da vaktim sınırlı olduğu için uzatmıyorum. Ve öfkesini de nefretini de işte bir çocukları üzerinden kralı ve kızını öldürerek öcünü alır. Şu soruları soruyor Devrim Sezer. Örneğin bir grubun, sınıfın ya da bireyin adalet talebi susturulduğunda ya da bu talebe saygı gösterilmediğinde ne gibi sonuçlar ortaya çıkar? Yani bir diyelim ki kimlik mücadelesi veren bir grup var. Diyelim bir halk var. Adalet talebi susturulduğunda ne olur?
Adalet arayışı şiddet, intikam politiğine nasıl dönüşür? Bu türden bir dönüşümün ahlaki ve politik sonuçları neler olabilir? Yani burada şiddet meşru mudur değil midir mesela? Böyle bir politika felsefesinde böyle bir tartışma yapılabilir. Adaletsizliğe karşı şiddete dayalı bir reaksiyon ve baskı uygulaması moral, ahlaki bir paradoks içerir mi kendi içinde? İnsanlar bu türden problemleri akla dayalı bir şekilde çözüme ulaştırabilir mi? Bir diyalog, müzakere yoluyla. Nasıl bir politik perspektif bu sorunları aşabilir? Yani günümüzde de aslında işte ilişkilendirilebilecek politika felsefesinde ortaya çıkan tragedya okuması üzerine sorular bunlar. Şimdi çok kısaca biraz Nietzsche'den bahsedeceğim. Kusura bakmayın, sizleri çok özledim. Biraz sözü uzattım o yüzden. Çok konuştum ama bir 5 dakika içinde toparlayacağım. Şimdi Nietzsche böylesi bir perspektifin, yani buradan çıkartılabilecek ve rasyonelite ile trajik bilinçten çıkartılabilecek, rasyonelite ile ilişkilendirilebilecek bir perspektifin, yani felsefi ve teorik yönelimle tragediyi okumanın taşıdığı bir risk olduğunu söylüyor. Konuşmamda da belirttim. O da şu. Diyor ki trajik bilinci trajik bilinç yapan çoklu evreni böylesi bir okuma ortadan kaldırabilir. Çünkü bu türden bir bakış trajik bilinci teorize etmeye çalıştıkça bu evreni sığlaştırabilir. Zaten Sokratik kültür eleştirisi ve özellikle işte bir anlamda Aeschylus ve Sofokles'i onaylaması ama Euripides'i eleştirmesini de böylesi bir çerçeveye yerleştirebiliriz. Nietzsche, tragedyanın doğuşu üstüne yazdığı bir öz eleştiri denemesinde şöyle soruyor. Şarkı söylemeliydi bu yeni ruh ve konuşmamalıydı. Yani teorize etmemeliydi. O zamanlar söylemem gerekeni bir şair olarak söylemeye cesaret edemeyişim ne yazık. Belki başarırdım bunu. Yani trajik bilinç bir şekilde ortaya çıktığı anda suskunluk onu desteklemeli. Eğer suskun kalmayacaksanız da ona katılabilecek, desteklemek demeyelim, katılabilecek iki araç var. Şiir ve müzik. Felsefe değil.
Şimdi bu tabii bu okuma iki farklı bakış açısı 20. yüzyılda ortaya çıkıyor. Politik problemlerimizi estetik boyutu ön plana çıkartarak mı çözeceğiz? Nietzsche, Heidegger, belki Adorno. Yoksa etik ve politik rasyoneliteyi yeniden düşünerek ve bunun üzerine yeni eleştirel perspektifler geliştirerek mi yapacağız? Arendt, Habermas, Benhabib vesaire. Efendim, peki benim yanıtım ne? Benim yanıtım bunun zaman zaman tarihsel bağlamlara göre bu bakış açılarının olumlanabileceği ya da olumsuzlanabileceği, yani net bir şu kesinlikle olmalı, bunu mutlaklaştırmalıyız demiyorum. Bu da tartışılabilir. Tabii siz ne diyorsunuz? Umarım böyle bir hani etkileşim yaratıyordu tragedya, bir etkileşim yaratabilmişizdir. Bu soruya vereceğimiz yanıt da politik olanı nasıl kurduğunuz, politikaya nasıl baktığınız, hayatı nasıl şekillendirdiğiniz ve nasıl bir anlam yüklediğinizle ilişkilidir. Sabrınız için teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Kurtul Hocamıza. Bu çok düşündürücü sunumu için. Şimdi yarım saatlik bir soru cevap ve görüş alışverişi zamanımız olacak. Lütfen sorularınızı Kurtul Hocamıza yönlendirin. Kurtul Hocamız kendisi seçecek soruları. Öyle olursa daha iyi bizim için. Peki, buyurun.
Ben sorabilir miyim hocam? Ben bu phronesis ve tekne arasındaki ayrım üzerinden son sorduğunuz soruya ilişkin bir yorum almak istiyorum aslında.
Katkı mı?
Yok, ben bir şey söylemiyorum. Sadece Aristoteles'in genel olarak Ergon'da yaptığı bir ayrım var. İşte phronesis, yani phronesis ve tekne farklı alanlara tekabül ediyor. Yani birisi bir şeyleri yapmak, yani making ve doing arasındaki fark gibi bir şey aslında onlar. Dolayısıyla sizin tam da söylediğiniz kamusal alan, politik olana dair derinlemesine tartışmayı phronesis'te buluyoruz. Kuralları olan ve bu kurallara göre bir şeyleri meydana getirmek, yani imalle icra diyelim bu ikisine. Yapmak deyince karşılık bulmuyor galiba. İmal etmekle ilgili olan da tekneyle ilişkilendiriyor ve onun kuralları var. Diğeri daha tartışmaya açık.
Evet.
Şimdi trajik bilinçle felsefi bilinç arasındaki farktan bahsederken şunun altını çizdiniz. Trajik kahraman bir etik hata yapmıyor dediniz. Çünkü trajik kahramanlardan galiba rasyonel olmalarını bekliyoruz biz. Kendi ellerinde olmayan ve bir etik bilinçle yapmadıkları bir hata var burada. Dolayısıyla aslında kuralları biliyorlar ve kural dışı bir şey oluyor gibi anlıyorum ben bunu. Bu bakımdan acaba trajik bilinç estetik olana yaklaşırken, yani etik olanı da dahil ederek ben size sorunuzu öyle cevaplıyorum kendimce. Estetik olana yaklaşırken acaba o phronesisle tekne arasında da bir bağ mı kuruyor? Yani kuralları olan, ona göre bir şeyler üretmek üzerine kurulu olan sanat eylemiyle de birleştiren bir noktaya doğru gidiyor mu böyle? Ya daha doğrusu sorun birazcık şu, yani o yüzyıldan bu yüzyıla da baktığımız zaman acaba estetik olanı da sadece kurallar bütünü olmayan bir özerklik alanı tanırsak, estetik olanı etikle, etik olanı da estetik olanla birleştirme, bağdaştırma konusunda daha ileri bir adım atabilir miyiz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Platon'da olmayan ama Aristoteles'te olan bir ayrım var. Değil mi? Yani episteme üzerinden bir ayrım yapıyor. Teoretike, praktike ve poetike olmak üzere. Şimdi tekne senin de belirttiğin gibi yani bir tür daha çok o prodüktif olanla, yani hem yaratıcı eylemle alakalı bir sorgulama hem de o ürünün kendisiyle ilgili bir sorgulama yapıyor. Phronesis ise daha çok tercihlerle bağlantılı, değil mi? Enine boyuna düşünme ama burada da tercih edilen şey iyiye götürecek araçlar üzerine. Yani iyinin kendisi üzerine bir tercih de değil de iyiye götürecek araçlar, yani eylemler üzerine daha çok düşünüyoruz. Şimdi burada tabii tam da tartışma bu. Yani bir şekilde biz tragedya metnini sadece o estetik bir bağlamda mı okuyacağız ki ben bu şekilde okunamayacağını, yani sadece tabii okuyanlar olabilir ama böylesi bir okumanın bizi çok sadece sanat alanına bir şekilde mıhlayacağını düşünüyorum, hapsedeceğini düşünüyorum. Başka bir okuma şeklinin de bu bağlamda olabileceğini ve Phronesis'le tabii tekne arasında burada bir ilişki kurulmuş gibi görünüyor ama şunu tabii hemen hatırlayalım. Yani özellikle 20. yüzyılda Habermas ve Arendt'in temel bir eleştirisi var. Yani belli bir alanı düzenlemesi gereken mantığın diğer alanları boyunduruğu altına alması. Yani temelde değil mi? Yani o Arendt'i düşünürsek işte emek, iş, eylem ayrımı. İşte şeyde de Habermas'ta da emek, iş ve etkileşim kategorileri değil mi? Yani temelde aslında problem politik alanın o poiesis'in mantığına göre sürekli düzenleniyor olması, politika felsefesi geleneğinde aslında bunun böyle olmaması gerektiğine yönelik.
Dolayısıyla buradaki Phronesis vurgusu daha çok aslında tekneyle olan ilişkisi üzerinden değil de kamusal hayat, yani sorduğum sorular bağlamında söylüyorum. Kamusal hayat, çoğulluk, tartışma, işte kendimize ilişkin bir çıkarım, kendimizi tanımamız, başkalarıyla ilişkimiz, adalete ve politik rasyonizme ilişkin çıkarımlar. Dolayısıyla çok ikisini böyle eşleştiren bir noktadan doğru kurmadım. Ama kurulabilir mi? İşte kuran düşünürler var. Yani bir şekilde bunu hatta tüm neredeyse politika felsefesini bu bağlama işte oturtanlar var. Dolayısıyla bu tartışılabilir. Yani tek bir yanıtı yok bu sorunun. Ama dediğim gibi benim birazcık daha yapmaya çalıştığım şey estetik mi yoksa başka bir boyutta düşünebilir miyiz gibi bir şey.
Şimdi buradan giderek Sessizin Payı kitabında Dostoyevski'nin Raskolnikov'la yapmaya çalıştığını işte Jacques Verge sanırım yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Bakış stratejisi savunmalarıyla arasındaki farkı şey yapmaya çalışıyor. Hani işte Jacques Verge pratik hayatta bir işte cezaevleri savunarak Fransız devletine karşı bir adalet kavramına karşı bir şey koyuyor, eleştirisini getiriyor. Ama aynı şeyi Dostoyevski bunu Raskolnikov üzerinden yapıyor. Ve acaba Jacques Verge'in yaptığı doğru mu bu Dostoyevski'nin yaptığı karşısında diye. Çünkü o pratik alanda hani zaten içinde yaşadığımız bir durumu alıp sırf adaleti eleştiri getirmek için işte hatta şeytanın avukatı falan şeklinde telaffuz ediliyor. Şeytanın avukatlığını yapıyor. Ama aynı şeyi Dostoyevski bunu sadece bir romanla yapabiliyor. Yani bu sanatın o zaman etik anlamında işte etik bağlamında eleştirisinin daha haklı bulunduğu bir duruma mı getirir bizi?
Yani şöyle, burada tabii şöyle bir tartışma var. Mesela özellikle bunu 20. yüzyılda Adorno çok tartışıyor. Yani sanat eserinin olumsuzlayıcı, eleştirel yönünün hangi bağlamda açığa çıkmasıyla ilgili. Yani bunu içerik yönünden mi yapmalı yoksa biçim yönünden mi yapmalı gibi bir tartışma. Ya burada içerik yönünden yapılması durumunda, yani siz sanat eserini doğrudan politik olanı açığa çıkarmak için yapmaya çalıştığınız zaman sanat eserinin propagandaya dönüşme ihtimali var. Yani bu bir risk Adorno için. Dolayısıyla mesela Adorno buradan yola çıkarak diyor ki biçim üzerinden bunu yapsın. Yani içerikle yapmasın. Biçim üzerinden, o tabii negatif ütopya, pozitif ütopya ile kurduğu ilişkiyle de bağlantılı Adorno'nun. Dolayısıyla yani böyle bir noktada hani sanat eserini doğrudan politik bir kurgu üzerinden temellendirmeye çalışıp oradan etik ve politikaya yönelik bir takım çıkarımlar yapılmasını sağlamanın kendisinin de bir takım handikapları olduğunu düşünüyorum.
Bu bağlamda. Yani bunun bir sıkıntısı olabilir gibi geliyor. Yani Aristoteles de böyle bir şey yapmamıştır diyorum. Ama tragedya ile kurduğumuz ilişkinin kendisi farklı perspektifler üzerinden olabilir. Bunu yapıyor zaten düşünürler günümüzde. Bunu aktarmaya gayret ettim. Buradaki tercihinizde dediğim gibi yani estetiği nasıl ele aldığınız, politik olanı nasıl kurduğunuz, etik ve politika felsefesiyle nasıl ilişkilendiğiniz, hangi düşüncelerle onlara yaklaştığınızla ilişkili. Yani bu son noktada bence yani bu bir teori gibi şöyle olmalı diyemeyeceğimiz bir alan. Yani anlatabiliyor muyum?
Hocam bu tragedyanın nosyonlarından bahsederken bir nosyonda şöyle dediniz siz. Önce insanlar arasında bir düzen var. Sonra tanrılar arasındaki bir düzen var. Sonra da tanrılardan daha üst düzeyde bir düzen daha var dediniz.
Fuzis'ten, evet.
Şimdi insanlar arasındaki düzen zaten maddi düzen, gündelik düzenden bahsettik. Yani tragedyalarda hep insanlar üstünde bir düzen var. İnsanların orada iyi yaptığı şeyler, kötü yaptığı şeyler hep zaten tanrılar aralarındaki düzenle cezalandırılıyor ya da işte mükafatlandırılıyor. Tanrılar üstündeki düzenden neyi kastettiniz onu çok anlamadım.
Şöyle üstünde yer alan değil. Yani tanrıların da tabi olduğu bir kozmos. Yani şu katmanlı bir evrenden söz etmiyoruz. İnsan, tanrı. Ya o bizim başka türden bir mantığımızın getirdiği bir hiyerarşi. Burada bir kozmos, bir düzen var ve tanrılar da o düzenin bir parçası ama tanrılarla insanları birbirinden ayıran bir takım özellikler var. Ama tanrılar da o düzene uymak durumunda. Yani şunu düşünelim hemen Platon ve Aristoteles'ten. Yani evdaimonia nasıl kurulabilir? Yani söylenen şey şu: kozmosa uyum göstermek. İnsanın kendi özünü gerçekleştirmesiyle alakalı. Bu yüzden daha çok oradaki eğilim naturalist bir eğilim olarak ortaya çıkıyor. Kozmosa uyum gösterdiğiniz ölçüde mutlu olursunuz. O yüzden bir katmanlı bir şey yok. Yani tanrıların da tabi olduğu bir doğa düzeninden bahsediyorum. Bu yüzden Fuzis Nomos tartışması mesela ne Fuzis ne Nomos tam olarak ayırt edemiyoruz bence. Orada iç içe geçiyor bunlar gibi geliyor bana.
Başka soru? Pekala. Başka soru ya da görüş yok ise etkinliğimizi burada sonlandırıyoruz. Katılımınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet.